Dolayısıyla insan topluma muhtaç. Toplum olmadan hayatını devam ettiremez. Ama toplum içerisinde yaşayan insanların, insanın yaratılışından kaynaklanan bu acziyetinin dışında sahip olduğu nankörlük ki innel insane li rabbihi lekenut diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Yani insan Rabbine karşı pek nankördür diyor. İnsan Rabbine karşı pek nankördür ifadesini biz Rabbine karşı nankör olan insanın diğer insanlara, canlılara, mahlukata nankörlük etmesini hayal bile edemeyiz. Yani dolayısıyla Rabbine nankör olan anne babasına da diğer toplumdaki insanlara da nankörlük edebilir. Toplumundaki bütün varlıklara da nankörlük edebilir. Şimdi bunun dışında insan çıkarcı, menfaatçi, aceleci, Kur'an-ı Kerim'deki bu insanın niteliklerini düşünün. Bu nitelikleriyle insan diğer insanlara muhtaçken onlarla bir araya geldiğinde her insanda bu tür nitelikler olduğuna göre doğal olarak ne ortaya çıkıyor? Çatışma çıkıyor, anlaşmazlık çıkıyor. Herkes kendi menfaatini, herkes kendi çıkarını, herkes kendisi için faydalı olanı yapmaya gayret edip çalışınca menfaatlerin çatışması doğal olarak toplumda düzenin bozulmasına yol açıyor. İşte burada topluma, insanlardan oluşan toplumun da düzene ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Ama toplumun düzene ihtiyacı var ama bu düzeni kim kuracak ve bu düzeni kim yürütecek?